Fakat Allah onlara ceza verdi. Şu şey biliyorsun, tek evlat kısırlığı var, tek çocuk kısırlığı var. Böyle bir hastalık var. Bu Yahudi kadınlarında ortaya çıktı. Onlar öyle kibirlendiler. Cenab-ı Hak da bir şey verdi. Tabii onun teknik izahı var. Ben girmeyeceğim oraya. Tek çocuk kısırlığı, Allah da onları musallat etti. İşte onlar da insanlıktan intikam alıyorlar. Ne yapıyor işte? Doğurganlığı artacak, doğurganlığı azaltacak, erkeğin erkekliğini azaltacak, kadının dişiliğini azaltacak şeyler yaptılar. Kadın kendisini erkek gibi hissediyor, erkek kendisini kadın gibi hissediyor. Böyle karma karışık bir hale getirdiler. Bunu durdurabilecek durumdayız. Bunu durdurmamız gerekiyor. Aksi takdirde Adem bir daha bu dünyadan sürülecek. Nitekim Muhittin Arabi'nin bir sözü var. Sonunda diyor bir tek doğurabilecek bir kadın CIA'de kalacak, Çin'de kalacak diyor. Bütün insanlık onun peşine düşecek. Oraya varmadan durun. Oraya vardım işi var, onu varmadan durun. Size bağırıp duruyoruz. İnsanlığı, kadını bitirmek istiyorlar. Kadın anne olmaktan utanıyor. Birisinin karısı olmaktan utanıyor. Erkek gibi şunu yapıyor. Hayır. Bence yeryüzünün temel kutsalı Allah'tan sonra kadındır. Çünkü Allah yetesâelûne bihi vel erham diyor. Sizin aranızda hukukun oluşmasını sağlayan ben ve kadın aynı rahimdir. Rahimin kıymeti çok yüksektir. Allah rahim sıfatını kadının rahim organıyla anıyor. Neden? Çünkü inşa oradadır. İnsanın kutsiyeti oradadır. O yüzden oraya izinsiz girilmesine razı değildir Allah. Karşısına ölüm konmuş tek yasak odur. Karşısına doğrudan ölüm konmuş. Yani 100 tane sopa yiyeceksin veya recm edileceksin. Neden? Çünkü rahim insaniyetin rahmaniyetini, insaniyetin kutsalını yapan şeydir. O yüzden rahime diyor benim iznim olmadan girmeyin, müdahale etmeyin. Onun da hafızası var. O açıdan bunun hepsi birbirine ilgilidir. Bunları çok iyi bildikleri için rahmi mebzul miktarda kullandırıyor. Vücut benimdir, istediğimi kullanırım diyor. Tamam senindir de sen bir nesli bozuyorsun. Sen ademiyeti bozuyorsun ve bir kötü oyunda kötü olan rolünü oynuyorsun. Uyanamıyorsun. Şimdi bu ara bir dindir. Aslında Hz. İsa 2000 yıllık bir dinin tadili için geldi. Mesih olarak geldi. Çünkü onlar Hz. İsa'yı Mesih olarak bekliyorlardı. Hz. İsa gerçekten geldi ve Musevi kitabında Davut ile birlikte tadilatlar yaptı. Mesela diyor ki şöyle, siz duydunuz diyorlar size, gözünü çıkaranın gözünü çıkar. Ben diyorum ki hayır, bu olmaz. Sağ yanağına vurana sol yanağında göz. İşte siz duydunuz, şunu yapmayacaksın. Hayır, bu yetmez, bu da lazım dedi. Ve böylece katılaşmış insanların elinde yaşanmaz hale getirilmiş olan Museviliği yaşanabilir kıldı Hazreti İsa. Hazreti İsa savaşın haram olduğu bir din getirdi. Bu 200'lü yıllara kadar, yani miladi 200'lü yıllara kadar girdikleri hiçbir toplumda Savaş yetkileri olmadığı için kendilerini koruyamadılar. Korunamadıkları için de her önüne gelen galip kavim bunları itiraf etti. Hatta diyebilirim ki mesela yerin altındaki şehirlerin kurulmalarında ve çok yükseklerdeki manastırların oluşturulmasında bunların hayat kaygıları oluşturdu. Yani varlıklarını sürdürebilmek için hem paganlar tarafından hem de hakim devletler tarafından savaşı reddeden bir topluluk bu başlangıçta. O yüzden de savaş üzerine kurulu bir hayat eski dönemde bunlar çok acı çektiler. Vlas mesela bir 280'de bir şeylidir o. Aziz Vlas bir Sivaslı bir Ermeni diyelim. İşte o zaman Ermeniler var orada. Hristiyanlığı kabul ediyor. Roma hakim o bölgede. Tabi tevhidi kabul edince bunlar da pagan kültürü ezarına olmuş. Yani tanrı, insan tanrılar üzerinde gidiyorlar. Çok da bilinen, çok meşhur bir doktor. Şeyi kabul edince bu örnek teşkil eder diye bu adamı öldürmek istiyorlar. Vlas kaçıp Erciş'e gidiyor. Erciş dağlarında uzun bir müddet saklanarak yaşıyor. Fakat o kadar iyi bir hekim ki bir müddet sonra hayvanlar bunu tanımaya başlıyorlar. Yaralı hayvanlar, hasta hayvanlar Vlas'a geliyorlar. Vlas onları tedavi ediyor ve biliniyor. Sonra bir hikaye duyuluyor. Diyorlar ki Erciş Dağı'nda bir veli var, bir aziz var. Bu şeydir. İşte hayvanlar ona kendiliğinden gidiyorlar. Hayvanları bile tedavi ediyor. Bunun üzerine Romalı vali diyor ki bu Vlas'tır. Gidin onu peşine düşün ve yakalayın. Bir geyiği yaralıyorlar. Geyiği takip etmeye başlıyorlar. Yani hafif yaralı. Hayvan gidiyor Vlas'ın kaldığı mağaraya. Ve oradan Vlas'ı yakalıyorlar. Getiriyorlar Sivas'a tekrar. Şu yün tarağını bilir misin? O yün taraklarla öldürüyorlar adamı. Yani bu insanlar bu tür muamelelere çok maruz kaldılar. Roma'da hayvanlara atıldılar arenalarda. Yani Hristiyan ümmeti cidden çok yüksek bedel ödedi. Neden? Çünkü şefkati temsil ediyorlardı. Şimdi iki dinin tadili de Allah bu peygambere bıraktı. Şey de gelecek yani neticede Mesih geldiğinde İslam'daki bir takım meseleleri de tadil edecek. O ne yaptı? Yahudilikte bir takım haramları helal kıldı. İslamiyet'te ise dünya ile veya olabilirlik ile uzaklaştırılmış unsurları tekrar tadil edecek. Yani işte dediğim mesela ferdin hakkının devletten üstün olması meselesi kabul edilebilir bir şey değil yani. Birçok İslam devleti kendi varlığını sürdürebilmek için onu şey yapmışlardır. Dolayısıyla şefkati öncelemiş oldukları için de bunun çok ağır bedelini ödemişler. Zaten İsa geldiği zaman haçı kıracağı meselesi de budur. Yani onu tekrar eski tadil, eski haline getirecek.